Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı son derece basit, hafif mi hafif, e, pasta tadında şerbetli bir tatlı tarifi vermek istiyorum. Padişah e, yastığı pastası aslında. Aslında pasta diye geçiyor ama hem tatlı hem pasta, ikisinin birleşimi diyebilirim. Harika bir lezzet. Mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim tariflerden yine birisi. Dilerseniz geçebiliriz tarifimize. yirmi dört santim çapında kelepçeli kalıbımı kullandım. Alt tabanına yağlı kağıt serdim. Kelepçesini tekrar kapatıp kenardaki sarkan fazlalık, e, kağıtları bir makas yardımıyla kestim. Aşırı kolay, aşırı hafif bir, e, tatlı arkadaşlar. Gerçekten abartmak istemiyorum ama mutlaka deneyin istiyorum yani bu güzel lezzeti. Kalıbım hazır. Hiçbir şekilde ne altını ne kenarlarını yağlamıyorum. Ee, kekini yapmaya başlayalım. dört adet yumurtam var. Yarım su bardağından daha az şeker kullandım. Şeker miktarını ar-, e, arttırmanın hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Çünkü zaten şerbet de kullanacağız. Yeterli yani o şeker miktarı. Ee, daha sonra yarım su bardağı süt, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve bir buçuk su bardağı una ihtiyacımız var. Kekimiz için malzemeler sadece bunlardan ibaret. Yine her zaman olduğu gibi ilk önce yumurta, şeker ve vanilyayı birlikte böyle rengi açılana kadar çırpmamız gerekiyor arkadaşlar. Mikserin yüksek devrinde mutlaka böyle rengi açılana kadar çırpmalısınız. Eğer güzel bir kek kabarmış, güzel pufidik bir kek istiyorsanız bu bütün kek tarifleri için geçerlidir. Güzelce köpürttükten sonra sütümü ilave ettim. Unumu, kabartma tozu ve, e, vanilyayı başta eklemiştik. Tekrar bu sefer düşük devirde çırpıyorum arkadaşlar. Fırınımda yüz altmış beş dereceye açtım, ısındı. Şu an kekimizi ısınmış fırına vereceğiz yani. Her zaman olduğu gibi. Hazırlamış olduğum harcı kalıbıma dökebilirim. Birkaç kez böyle masama vuruyorum ki üzeri düz bir şekilde kabarsın. Kekimiz pişerken biz de şerbetini hazırlayalım. iki su bardağı toz şekeri küçük bir tavaya alıyorum, tencereye daha doğrusu. Üzerine iki buçuk su bardağı su ekliyorum.
Kekimiz soğuk. Şerbetimiz de ılıktan hafif böyle soğuk olmaya yakın olması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle hafif bir karıştırıyorum ve kaynamaya alıyorum şerbetimi. Bu sefer şerbetim kaynarken ben de arasına koyacağım kremayı hazırlayacağım. Bir paket soğuk sıvı krema kullanıyorum. Yağlı olması ve soğuk olması çok önemli arkadaşlar. Yoksa ne kadar çırparsanız çırpın kabarmaz. Aksine tereyağına dönüşür. Üzerine iki dolu yemek kaşığı pudra şekeri ekleyip ilk etapta biraz kremamı çırpacağım. Böyle hafif koyulaşmaya başladığı anda da bir kutu labne peyniri ekleyeceğim. Benim kullandığım üç yüz gram ama iki yüz gramlık paketlerde pekala olur. Tuzsuz olması önemli. Böyle kremamızın kaskatı bir kıvamı olmadan ekliyoruz labne peynirimizi. Ve bu esnadan sonra artık iyice katılaşana kadar çırpıyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvamlı krema elde ettik. Bu kremayı bütün pastalarınızda bile kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Şerbetim kaynamaya başladı. Bir on dakika ocakta tutup e, kenara alıyorum. Dediğim gibi ılıktan hafif soğuk olmaya yakın olmalı. Kekim soğudu, pişti yani. Benim fırınımda yaklaşık yirmi beş dakikada pişti ama her zaman söylediğim gibi süreye takılmayın. Mutlaka bir pişme testi uygulayın. Her videomda gösterdiğim için bu videomda gösterme gereği duymadım. Bir bıçak veya bir kürdanla pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Soğumuş olan kekimi ortadan ikiye dikkatli bir şekilde kesiyorum. Ne kadar güzel bir kek olduğunu gördüğünüz gibi anlaşılıyor yani içinin göz göz oluşundan. Altının da yağlı kağıdını çıkarttıktan sonra servis edeceğim tabağıma alt tabanını yerleştiriyorum ve etrafına kelepçeyi tekrar kapatıyorum. Bu sayede kremamızın kenarları düzgün bir şekilde olmuş olacak. Şerbetimin yaklaşık yarısını döküyorum arkadaşlar alt tabanına. Ve hazırlamış olduğum kremamı ekliyorum. Bu arada az önce belirtmeyi unuttum ama sanırım e, hepiniz anlamışsınızdır o detayı. Kremayı çırptıktan sonra buzdolabına kaldırıyoruz. Yani oda ısısında bekletmiyoruz. Şimdi üst tabanındaki keki e, sekiz eşit parçaya dilimliyorum ki kesmesi de kolay olacak bu sayede, hem de görüntüsü hoş oluyor.
Ben hiç önceden şerbete batırmadan böyle güzelce yan yana dizdim. En son üzerine şerbeti döktüm ama isterseniz alt tabanlarını böyle elinizle şerbete batırabilirsiniz ama bence hiç gerek yok. Kekimiz o kadar süngerimsi yapıda ki şerbeti anında çekiyor gördüğünüz gibi. Yani üst tabanının şerbeti çekmeme gibi bir durumu yok arkadaşlar. Kremayla da karışmıyor. Bu konuda endişe etmeyin. Yaklaşık bir buçuk iki saate yakın buzdolabında beklettim. Ben video çektiğim için zamandan biraz sıkıntılıydım. Sizler ne kadar bekletirseniz ekstra daha lezzetli olur. Hatta bir gün önceden bile yapmanızı tavsiye ederim. Ben dediğim gibi çok fazla bekletemediğim halde lezzeti inanılmazdı arkadaşlar. Denemenizi ısrarla istiyorum. Ve dene, deneyen arkadaşlardan mutlaka resim bekliyorum. Bunu e, nasıl ulaştırabiliriz diyen arkadaşlar için Instagram sayfamın linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan bana mesaj olarak yollayabilirsiniz. Resimlerinizi ben de hikayemde paylaşırım seve seve. Kelepçesini bir bıçak yardımıyla sıyırdım etrafını. Dikkatli bir şekilde çıkarttım. Ee, üzerini dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben dilimlerin arasına e, toz antep fıstığı serptim ve meyveyle süsledim. Tamamıyla isteğinize bağlı arkadaşlar. Şimdi dikkatli bir şekilde dilimleyip size bir dilimini göstermek istiyorum. Önceden kestiğimiz için büyük kolaylık. Rahatlıkla kesiliyor yani. Kesmiş olduğumuz yerlerden kesiyoruz. Ve her seferinde böyle bıçağınızı temizleyin ki pürüzsüz bir görüntü elde edin. Ve muhteşem tatlımız servise hazır artık arkadaşlar. Şerbetini o kadar güzel çekmiş ki hem alt tabanı hem üst tabanı. Arasındaki kremanın lezzetini anlatamam sizlere. Yani gerçekten çok hafif, lezzeti herkesi hayran bırakan bir tatlı. Mutlaka deneyin. Gerçekten. Şimdi yakın çekimle sizlere bir çatal e, bölüp bir çatalla bölüp kıvamını göstermek istiyorum. Gerçekten böyle aşırı yumuşak. E, yani resmen yani mutlaka deneyin. Ne demek istediğimi o zaman anlarsınız.
Hiç böyle sulu sulu şerbet içinde yüzen bir tatlı değil. Aksine tam kıvamında ıslatılmış, kreması müthiş, e, harika bir lezzet. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Şimdiden yapıp yiyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ee, abone olmuşken de lütfen zil işaretine tıklamayı unutmayın. Böylelikle ben ne zaman video yüklesem sizlere de bildirim gidecektir. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.